Are you ready? I, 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 I. Intro. Evet. <clears throat> Merhaba, nasılsın? İyi misin? Şimdi yeni bir ünite, üçüncü üniteye geçtik. Adı da iklim. Türkiye'nin iklimi, bitki örtüsü ve toprak tipleri. Ne yapıyoruz? Hemen notları indiriyoruz. Üzerinde notlar alıyoruz. Değil mi? Görevimizi yerine getiriyoruz. Türkiye'nin iklimini, aslında bunun başlığını iklimini etkileyen faktörler demek isterdim ama şöyle düşündüm, ben coğrafi konumun Türkiye'nin iklim üzerindeki etkisini önce sana anlatayım dedim. Sonra Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörleri bir sonraki videoda sana güzel güzel anlatayım. Ama önce bunu öğrenmek lazım. Coğrafi konum, yani işlediğimiz konular da var, bir hatırlatmak istiyorum sana. Coğrafi konum nasıl etkilemiş Türkiye'nin iklimini? Beraber bunları işledik. Bir daha hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü dedim ya, coğrafi konum tamam kendi başına bir tane soru geliyor ama sonra coğrafyanın birçok yerinde etkili diye konuşmuştuk seninle. Hatırlıyorsun değil mi? O yıllar önceki dersimizi, değil mi? Ha? üç yıl mı geçti üstünden coğrafi konum işleyeli? Ha? Evet. Şimdi aslında Türkiye'nin iklimini bir matematik konum etkiler, bir de özel konum etkiler. Matematik konum Türkiye'nin iklimi üzerindeki etkisine baktığında birincisi Türkiye neredeydi? Türkiye orta kuşaktaydı. O zaman Türkiye'nin, bak bu sefer orta kuşakta olmasının sonuçlarını işlemiyoruz seninle. Yani Türkiye'nin orta kuşakta olmasının iklimi üzerindeki etkilerini, yani cımbızla oradan alıyoruz, senin için sana teslim ediyoruz. Neydi? İşte güneş ışınları yıl içinde fazla değişir. Yani iklim üzerinde zaten güneş ışınlarının etkisi çok fazla. Sıcaklık yani baş faktör. E, yıl içinde sıcaklık fazla değişirse ne oluyordu? Şey, güneş ışınlarının geliş açısı fazla değişirse yıl içinde sıcaklık değişimi de fazla oluyordu. O zaman ne oluyordu? Türkiye'de dört mevsim belirgin olarak yaşanıyordu. Türkiye'de ne oluyordu? Yetiştirilen tarım ürünleri, bitki örtüsü çeşitliliği de fazla oluyordu. Sonra Türkiye'de, Türkiye'nin her yerinde görülen yağış neydi? Cephesel yağış olması, orta kuşakta olması ile ilgiliydi. Güneş ışınları kutuplara geldiği kadar, yani eğik gelmiyor benim ülkeme. Tropikale geldiği kadar dik gelmiyor. Bu da ılıman iklimlerin görülmesini sağlıyordu. Yani Türkiye'de ılıman iklim tiplerinin görülmesi de orta kuşakta olmamızla ilgiliydi. Aynı zamanda Türkiye neredeydi? Akdeniz iklim kuşağındaydı. Bu da Türkiye'nin orta kuşakta olmasından gelen iklim üzerindeki bir etkisine örnekti. Bir de neydi? Türkiye'de hakim rüzgar yönü batıydı. Yani batı rüzgarları hakimdir. İklim üzerindeki bir etkisidir, gene orta kuşaktan gelen bir özelliktir.
Sonra Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasının neydi? İklimimiz üzerindeki etkisi. O da şu. Güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe ne oluyordu? Güneş ışınlarının geliş açısı daralıyordu. O zaman kuzeye doğru gittikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralırsa o zaman ne oluyor? Sıcaklık da kuzeye doğru azalıyor olması, değil mi? Bu da iklim üzerindeki etkisi kuzey yarımkürede olmamızın. Bu yüzden dedik kuzeye doğru gidildikçe tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzuyordu. Yağan karın yerde kalma süresi uzuyordu. Kalıcı kar alt sınırı azalıyordu. Tarım orman yerleşme üst sınırı azalıyordu. Ne dedik? Tarım, orman, yerleşme, kalıcı kar sınırı ne yapar diye sorarlarsa sıcaklık azalırsa azalır, artarsa artar deyin demiştim. Kuzeye doğru sıcaklık azalırsa tarım orman yerleşme sınırı da azalır. Yani tarım orman yerleşme üst sınırı, kalıcı karın alt sınırı sıcaklık azaldıkça azalır. Gene kuzeyden esen rüzgarların soğuk olması, yani karayel yıldız poyrazın soğuk olması, Lodos, Kıbles, Samyeli yani güneyden gelen rüzgarların Türkiye'yi ısıtması da gene iklim üzerindeki etkisidir, enlemdir. Ama nedir? Orta kuşak değil. Yani kuzey yarımkürede olduğum için kuzeyden esenler soğutuyor. Kuzeyden yarımkürede olduğum için güneyden esenler ısıtıyor olmasıydı. Bir de dağlarımızın güneye bakan tarafı bakıdır. Biz buna bakı diyoruz. Bakı bakmaktan gelir. Yani güneşe bakan taraftır. Şimdi güneşe bakan taraf Türkiye'de nedir? Güney yamaçlardır. Niye? Çünkü kuzey yarımkürede olduğumuz için. Güney taraflarımız neydi? Daha sıcak oluyor. Çünkü güneş daha dik alıyor. Bu yüzden dağlarımızın, yani aynı dağın güney tarafında sıcaklık daha fazla olursa tarım orman yerleşme üst sınırı daha fazla oluyor. Güney tarafta kalıcı karın alt sınırı daha yukarıda oluyor. Çünkü aşağı inemiyor, eriyor. Güney tarafında aynı dağın güney tarafında tarım ürünü daha erken olgunlaşıyor. Güney tarafında nüfus daha yoğun oluyor. Güneye bakan yerlerde yani e, evlerde daha pahalı oluyor. Yani mesela Türkiye'de güney cephe daha pahalı. Niye? Çünkü e, çünkü neye? İşte çünkü sıcak oluyor. Ya da kuzey cephede e, daha uygun oluyor. Ne oluyor? Güneş girmeyen eve doktor girer diyorlar. Yanlış. Yani güneş girmeyen kuzey cephede doktor oturmuyor. Güney cephelerde oturuyor. Yani o da belki yanlış anlamış olabilirim. Oradan aklına gelsin. Mesela ilk çağ kabileleri diyelim mağara hayatına baktığımızda, yani ilk çağda mağara döneminde de bence herhalde zenginler dağların güney mağaralarında oturuyordur. Böyle fakir öğrenci mağaraları genellikle böyle kuzey taraflarında oluyordur. Yani bir tarihi eserci olsam güney mağaralara bakarım. Çünkü zenginler o tarafta oturuyordur. Kuzey cephede ne bulacaksın? Öğrenci evi. Yani öğrenci mağarası. Şimdi burada baktığımızda işte matematik konumun, yani orta kuşakta olmamızın, yani kuzey yarımkürede olmamızın e, iklimimiz üzerindeki etkisi bu. Çoğaltabiliriz. Mesela tropikal kuşakta olmadığımız için de girmeye gerek yok artık. Ha, o da iklimimizi etkilemiş. Yani dedik ya ekvatoral iklim, savan niye yok benim ülkemde? E bunlar da gene matematik konumla bağdaştırabiliriz.
Şimdi özel konum nasıl etkilemiş? Birincisi yer şekilleri, yani en önemli unsur, e, değil mi? Ülkenin, yani bir ülkenin iklimini etkileyen. E, her şey sıcaklıkla başlıyor. Sıcaklık etkilenince basınç rüzgarlar etkileniyor. Basınç rüzgarlar etkilenince de nemlilik ve yağış etkileniyor. Şimdi engebeli bir ülkeyiz. Bak höl höle. Yani engebe olunca ne oluyor? Bak burada sihirli cümle neydi? Kısa mesafede kısa mesafede yükselti değişiyor. Kısa mesafede yükselti değişince sıcaklık değişiyor. O değişince ne değişiyor? İklim değişiyor. O değişince ne değişiyor? Herhalde değişmeyen şey kalmıyor. Tarım ürünü, bitki, toprak, hayvan, birçok şey de değişiyor. Nasıl değişiyor? Kısa mesafede. Yani biri sana kısa mesafede bir değişkenlikten bahsediyorsa sıcaklık, iklim, tarım, toprak, bitki gibi, o zaman yükseltinin engebenin, yani engebeden bahsediyor. Bu özel konumun iklimimiz üzerindeki etkisine örnek oluyor. Bir de aynı anda farklı iklim, aynı anda farklı mevsim, aynı anda farklı tarım ürünü, aynı anda farklı turizm faaliyetleri yapılıyor diyorsa bu da gene yükseltilerinin farklı, yani engebeden de bahsediyor. Bir de Türkiye'miz nasıl bir ülkeydi? Güzel ülkemiz yükselti ortalaması fazlaydı. O yüzden dedik ki matematik konuma göre olması gerekenler ne yapıyor işte? Bazen tutmuyor. Özel konum bunu ne yapıyor? Enge- engelliyor. Özellikle yer şekillerimiz, değil mi? Matematik konuma göre olmaması gereken buzullar mesela var. Mesela matematik konuma göre bizim ülkemizde kayak turizmi de yapılmaması lazım. Yani ama var. Niye? Yüksek bir ülkeyiz. Değil mi? O açıdan baktığımızda. Şimdi denizel hava ne yapıyor? İç kesimlere ulaşamıyor. Normalde Türkiye'de matematik konuma göre düşünürsen nasıl olmalı? Akdeniz iklimi hakim olmalı. Ama karasal iklim hakim. Niye? Çünkü hem dağlar Karadeniz Akdeniz'de paralel uzanmış, kapatmış, hem de yükselti ortalaması fazla olunca hem sıcaklık ortalaması azalmış, hem de denizel hava iç kesimlere girememiş ve karasallık ağır basmış. O yüzden dedim Akdeniz iklimi matematik orta kuşak ama Türkiye'de karasal hakimdir. Karasalla iklim, karasal iklimle ilgili özellikler verirse bu matematik mi özel mi? Özel diyeceğiz demiştim. Sonra üç tarafımızın denizlerle çevrili olması da gene kıyı kesimlerimizde yağış daha fazla. Yani kıyı ve iç kesimler diye bir kavram oluşturdu. Üç tarafımızın denizlerle çevrili olması. Bu da gene iklim üzerindeki etkisi. İşte kıyılar daha yağışlı, içerisi daha kurak. Kıyılarda bitki örtüsü daha gür, içeride daha fakir. Kıyılarda orman daha fazla, iç kesimlerde daha az. Kıyılarda yağış daha fazla, içeride daha az gibi kavramları oluşturdu. Yani denizellik ve karasallık diye bir kavram oluşturdu. Dağlarımız doğu, doğu batı yönde uzandı. İşte daha önce söyledim. Karadeniz Akdeniz'de ne yaptı? Kapattı. Ege'yi açtı. Ama genelde tabii Ege daha, baktın Karadeniz Akdeniz daha geniş. Yurdumuzda Anadolu'da mesela E, gene karasal iklim yayılış gösterdi ya da denizel hava fazla yayılış gösteremedi. Denizel hava <clears throat> isteyen tarım ürünleri bitki örtüsü de geniş bir alanda yayılış gösteremedi. Mesela şöyle derse Türkiye'de zeytin tarımı yapılır derse matematik konu. Tamam. Ama zeytin tarımı neden geniş bir alanda etkili yani dağılış gösteremedi derse ha o zaman özel konu. Anladın değil mi aradaki farkı? Neden zeytin var? E, Akdeniz iklimi var, orta kuşak. Ama neden zeytin geniş bir alanda yetişemiyor? Çünkü yer şekilleri ne yapmış? Denizel havanın yayılış alanını daraltmış. Bu da o ürünün yetişme alanını ne yapmış? Daraltmış. Bir de neydi? Batıdan doğuya doğru gittikçe yükselti artıyor. Yükselti artarsa ne oluyor? Sıcaklık azalıyor. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzuyor. Yağan karın yerde kalma süresi uzuyor. Yazlar kısalıyor, kışlar uzuyor. Karla örtülü alanlar genişliyor. Aşındırma yani buzul aşındırma, biriktirme şekilleri de doğuya gittikçe artıyor. Zaten bu özellikler en fazla hangi bölgede? Doğu Anadolu'da. E, bu durumun temel sebebi nedir dediğimizde cevap yükseltinin fazla olması. Yani böyle cümleler söylüyorsa o zaman bunlar neye örnek? Özel konumun efendim iklimimiz üzerindeki etkisine örnek oluyor. Şimdi e, peki iklim neyi etkiliyor? Yani iklimin herhalde etkilemediği bir şey yok gibi. İşte burada da görmüş olduğun gibi neyi etkilemiyor ki diyesim geldi şu yalan dünyada. Bir bunlara bak bir. Yani iklimi etkiliyor. Yani iklimi etkilerse e, baktığın zaman yağışı etkiliyor, yağış rejimini etkiliyor, bitki örtüsü, tarım, toprak, yani ekonomi, tarı, hayvancılık, ormancılık, turizm, konutlarda kullanılan malzeme, ahşap mı, taş, yani taştan ziyade ahşap mı, kerpiç mi, ticareti etkiliyor. Yani nasıl etkiliyor hocam? E, zeytin ticareti yapıyorsan misal matematiksel olarak e, tahıl tarımı yaygınsa bir yerde onun ticari döngüsü varsa gibi insanların kültürel yapısına kadar ne yapıyor? Etkiliyor. Şimdi burada şu soruyu soralım kendimize bence. Gel ikimiz şu soruyu soralım seninle. Hocam o kadar çok şey etkiliyor ki bence sen de ki Türkiye'de iklim neyi etkilemez? Neyi etkilemez iklim? Yani sadece Türkiye'de değil. Yani bir yerin iklimini neye etkilemez diye baktığımda dağların uzanış doğrultusunu etkilemez. Ha, ondan etkileniyor ama dağların uzanış doğrultusunu etkilemez. Jeolojik yapısını etkilemez. Yani şöyle bir şey diyemezsin. Ege bölgesi Akdeniz iklimi yaygındır çünkü kırıklı arazi yaygındır diyemezsin. Yani bu, bunun sebebi sonucu ilişkisi olamaz. Ya da Akdeniz bölgesinde karstik arazi yaygın olduğundan e, Akdeniz iklimi görülür. Alakası yok. Ya da Doğu Anadolu'da volkanik araziler yaygın, kayaçlar yaygın olduğu için sert karasal görülür, sıcaklık düşüktür gibi bir kavram kullanamazsın. Gene yeraltı kaynakları iklimi hem etkilemez hem de iklimden etkileme, etkilenmez. Bakın burada mesela dağların uzanışı iklimi etkiler ama iklimden etkilenmez. Jeolojik yapı, yeraltı kaynak suları, kırıklı faylı olması, volkanik olması, Sıcak su kaynakları, kaplıcalar, ılıcalar bunlar iklimden etkilenmez, iklimi de etkilemez. Yani benim onunla onun benimle bir alakası yok diyor. Yüz ölçümü de gene aynı şekilde etkilemez, etkilenmez. Yani Akdeniz iklimiyiz o yüzden güçlüyüz. Öyle bir şey yok. Ya da karasalız büyüğüz gibi bir kavram yok. Kırsal kentsel yerleşme yapısını, yani yerleşme bir yer kırsal çünkü karasal. Böyle bir şey anlattık mı? Hayır. E bir yer Akdeniz iklimi çünkü orada şehir çok. Ya da şehirleşme bu sayede gibi böyle bir şey söyleyemezsin. Ha, nüfusu etkiler ama. Yani kırsal kentsel ayrı bir şey. Enlem boylam değerlerini etkilemez ama ondan etkilenir. Ondan derken enlemden etkilenir ama boylamı ne etkiler ne de boylam onunla bir etki söz konusu vardır. Termik santraller, enerji üretimi, linyit, doğalgaz, petrol, hull oil, hull oil yani. Petrol, uranyum bir yerde var, neden burası Akdeniz diye bir şey söyleyemezsin. Ya da yani bunlar bağlantı yok. Şehirler sanayileşme oranı. Yani özellikle işte Zonguldak çevresinde e, niye taş kömürü var? Niye buralarda de, demir çelik gelişmiş? Niye Marmara bölgesinde işte efendime söyleyeyim otomotiv sektörü gelişmiş deyince Marmara'da iklim çeşitliliği fazla. Niye Marmara'da sanayi çeşitliliği fazla? İklim çeşitliliği fazla olduğundan diyemezsin. Ancak e, tarım ürünü, bitki örtüsünün çeşitliliğinden, toprak tiplerinin çeşitliliğinden ne yapabilirsin? İklim bunu etkilemiştir diyebilirsin. Burada ne yapmış olduk? İşte hem coğrafi konumun iklim üzerindeki etkisini gördük. Hem de coğrafi konumu yani matematik ve özel konumu en azından bir tekrar etmiş olduk. Yani iklime bir giriş yaptık. En azından bir iklim kafası oluşturduk seninle. Seninle, seninle. Tamam, görüşürüz. Hadi bakalım. Bunları da bir şöyle bak, çalış. Sonra seninle Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörleri tek tek işleyeceğiz. Anlıyor musun beni?